Herkese selam, sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta katil olma hilesini yapacağız. İlk önce bunun için bir uygulama indireceğiz ama bu uygulama bu sefer farklı. Bakın buraya Happy Mod yazacağız. Happy Mod 2.6.0 diyor değil mi? 0. Aynen abi. Evet abicim, Happy Mod 2.6.0'ı yazdık buraya. Şimdi başta yazana ilk önce işte demek istedim. Buna basacağız şimdi. Burada diyor ki Download 9 mu 9 ya ben telefonu dik çevireceğim ya, ben böyle yapamıyorum aga, sizin için de sıkıntı olur mu bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, böyle indire basıyoruz, tamam mı? O ininceye kadar ben de yeni oyun videoları falan çekeceğim. Söyleyeyim ben size. Arkadaşlar ilk önce ben stand-up'a başladım, bu bir. Yakın zamanda stand-up videosu gelecek. Benden VS'ye gelen, VS isteyen olursa seve seve beklerim. Ödüllü hatta. Ödülü söyleyeyim abi. Bende 5 tane efsanevi silah var. Onlar o 5'ini de vereceğim. Ama kazanana. Ben kazanırsam da kanalıma abone olup like atacak. Ben size söyleyeyim de. Şu an bir hesap açacağım. Yani bu videodan sonra ben bir hesap açacağım. Standoff'ı indireceğim. Hesabımı açacağım o. Tekrardan yani. Evet arkadaşlar, şimdi bu Happy Mod yüklendiğine göre bekleyeceğiz. Sonra açılıyor. Benimki birazcık geç ve şey yapıyor. İzin vere basacağız arkadaşlar. Hep bunun hepsini izin vere yapmalıyız. Ben kaç kere denedim, bir şeycik olmadı. Siz rahat olun. Buraya Among Us yazacağız. Ya zaten çıktı Among Us. Bu baştakine bakın, şuna tıklayacağız. Bak şeyle de gösteriyorum. Şuna tıklıyoruz, tamam mı? Şapkala, duvar, sahtekar, sınırsız öldürme. İşte arkadaşlar bu son sürümünü indireceğiz. Eğer arkadaşlar sizden video falan isterlerse kabul edin, tamam mı? Ve bu aralar benim internette birazcık sıkıntı var ve bu kaynağı izin ver yapacaksınız. Yükle yaptım. O şu an yüklenirken ne yapacağız? Çok güzel soru geç yükleniyor.
Bu arada arkadaşlar ben PUBG'yi bıraktım. Bilginiz olsun. Yani PUBG'yi bir iki sezon oynamamayı düşünüyorum. Gene aynı izin ver yapıp buradan da çıkacağız. Sonra da Among Us'a gireceğiz. İnşallah bakın. Şuna basacağız ya. Sizin yapmanız gereken şey, azıcık alta ineceğiz. Alta ineceğiz. Bakın şöyle şöyle. Always Impostor yapmak zorundayız. Bu sınırsız katil işi yapacak ama tek bir sıkıntı var. Odayı mecbur biz kurmalıyız. Ve Understand'e basacağız. Create Game'den odamızı kur. Bela Babası diye koyayım. Bela Babası. Tamam, şimdi odayı kurdum arkadaşlar. Adamlar gelince ben size söyleyeceğim. Pingin bir gün iyi olsa dişimi kıracağım bak, şerefsizim ki kıracağım bak. Kırmazsam ne olayım? Al. Yaparsın ya sen, hadi. Arkadaşlar benim internet kötü olduğu için oda kuramıyorum. Abi bir kere daha deneyeyim gözünüzün önünde. Yoksa hile çalışıyor. Eğer interneti daha iyi olan varsa %100 çalışır. Ya zaten çalışıyor da. Yani anlatmak istediğim şu. Odayı kuracaksınız arkadaşlar. Bak. Bir açıl ya, açıl bir ya. Ha, değişiklik olsun, Asya yaptım. Hadi Asya'da yaptım. Ne oldu lan? Demek ki Avrupa serverında sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar buradan hem sadece şey hilesi yok. Sınırsız impostor olma. Ve arkadaşlar bakın buradan kıyafetler mıyafetler falan da ayarlıyorsunuz. Örneğin bakın. Bunlar paralı mesela. Çocuk da paralı. Bakın. Şimdi yapmamız gereken adamları beklemek olacak ve ben sizi bekleteceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Elimden bir şey gelmiyor ama. Evet arkadaşlar, şu an odamız bak doldu. Always Impostor açık. Always Impostor açık. Şu an oyunumuz başlıyor. Bakın göreceksiniz arkadaşlar. Sınırsız bak ilk katil oldum hemen. Bak şöyle de oynayayım da bakın. Allah, Emergency Meetings'i yasaklamayı unuttum. Gerizekalı ben. Aptal ben. Salak ben. Aptalım, yemin ediyorum aptalım be ya.
Çiki çiki bamba bamba. Arkadaşlar bu el sizi fazla bekletmek istemiyorum. Bu elden sonra oynayacağız. Onun da videosu. Arkadaşlar hemen bakın. Eğer doğuşmayı bitirmek istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. End vote de yapabilirsiniz. Hadi ben sizin için bak burada başka hileler de var. Speed hilesi var. Speed'i birazcık ayarlayalım. Heh. Zeynep'i vahşice katledeceğim ilk önce. Vahşice. Hı. Ya sikeceğim oyununuzu artık, tövbe estağfurullah. Lan bana verin de yenisini başlatayım diyor. Lan benim katil, tamam. Amına koyayım artık, tövbe estağfurullah ya. Ha sonunda ya. Ben yenisini çekeceğim aga ben bunun.